Merhaba değerli ruh varlıkları, ışık yolcuları ve kendi ışığını arayıp büyütmek isteyenler. Bugün size rüyalarınızdan bahsetmek istiyorum. Rüyalar bizim aslında dünyasal, beşersel konularla ilgili aldığımız bütün tesirleri enerji bedenimize aktarabilmemiz ve hatta dahi oradan ruh varlığımıza aktarılması, yeni tesir kuşaklarının ruh varlığından enerji bedenine aktarılması ve sonra bizim fiziki bedenimize aktarılması sürecinde çok önemli bir rol oynayıcıdır. Rüyalarımız bize bu dünya üzerindeki tesir kuşağımıza, yani tekamülümüz gereğinde lazım olan konuların yeni etki ve tesir kuşaklarının anlaşılması ve aktarılması boyunca gönderilen, ruhsal plandan gönderilen tesirlerdir diyebilirim size. Ancak rüyaları şöyle ayırt etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilinçaltı rüyalar ve gerçekten ruhsal tesir rüyalar. Bilinçaltı rüyalar, fiziki rüyalar, dünyasal e, sancılarımız, hislerimiz, düşüncelerimiz en çok sempatize olduğumuz konular üzerinde dururken, ruhsal tesir rüyalar dediğimiz rüyalarsa bize gönderilen tesirlerin çok üst, yüksek seviyeli, şuurlu bir seviyeden incele incele, kabalaşa kabalaşa bizim madde alemindeki varlığımıza ulaştırılmasıdır. Evet, rüyalarımız kendi geleceğimizle ilgili bilgiler verebilir ya da yine bir medyumluk kanalı olabilir. Gelecekten bize bilgi aktarabilir. Rüyaların okunması sembolizmanın da okunabilmesini gerektirir. Rüyaların okunabilmesi kendi sembolizmanızla da doğru orantılıdır. Rüyalarınızı lütfen bir başkasına yordurmayın ya da açıklatmayın. Çünkü size doğru gelen tesir sizin dünya üzerindeki sempatize olduğunuz sembolizma diliyle gelir. Benim için bir ağaç köklenmeyi anlatırken sizin için gelecekte müjdeli bir haber olabilir. Benim için bir elbise giymek yeni bir sorumluluk almak anlamına gelebilir ya da sizin için üzücü, sıkıntılı bir hissiyat anlamı taşıyabilir. Rüyalar kendi sembolizmamıza göre çalışır. Bu da sizin o sembollere yüklediğiniz anlamlar doğrultusunda karşılık. Ancak çok bilinçaltı rüyalardaysanız daha günlük konular üzerinde rüyalar görmeniz mümkündür. Rüya göremeyenleriniz varsa öncelikle dikkat etmeniz gereken konu şudur. Rüyaları derin uykudayken göremezsiniz arkadaşlar. Hafif bir uyku evresi gerekmektedir. Bunun için de gece yatmadan önce su içerek o rüyayı hatırlamayı ve görmeyi kolaylaştırabilirsiniz kendinizde. Uzun zamandır rüya görmediğinizi iddia ediyorsanız çok derin uykular uyuyor olabilirsiniz, yorgun olabilirsiniz. Bu demek değildir ki ruhsal tesiri almıyorsunuz ya da <laughs> ruhsal sistem sizden vazgeçti. Arkadaşlar, ruhsal sistem bizden vazgeçerse dünya üzerindeki varoluşumuz da sonlanacaktır. Yani her gün uyandığımızda ve uyuduğumuzda ruhsal tesirleri almaya devam edebiliriz. Rüyalar da bu ruhsal tesirleri okumak ve anlamak konusunda bize çok büyük yardımcı oluyorlar. Günlük bir yaşantıda uykuya daldığımız zaman aslında en aktif, en faal olduğumuz evreye geçiş yaparız.
Bu da nedir? Bizim gün içerisinde yaşadığımız bütün olayların, duygu, etkilerin astral bedene doğru bir yolculuğu, oraya doğru aktarılması, oradan ruh varlığına aktarılması ve yeni tesirlerin de bizim fiziki bedenimize aktarılması. Doğru tesirler alabiliyorsanız ve almak istiyorsanız kendi şeffaflığınızı da gözden geçirmeniz gerekiyor. Madde aleme çok sempatize olmuş bir yaşayış içerisinde ruhsal tesirleri net almanız ve okumanız mümkün değildir. Manaya yaklaşmak, manaya yolculuksa ruhsal tesirleri daha iyi anlamanızı ve almanız gereken cevapları almanızı sağlayacaktır. Lütfen rüyalarınızı kimseye yordurmayın. Kendinize bir rüya defteri yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. O hafta içerisinde o rüyayı gördükten sonra gerçekleşecek olaylara dikkat edebilirsiniz ve bir yılın sonunda kendi rüya kitabınıza sahip olabilirsiniz. Mümkün olduğunca kendi içsel sembolizmalarınızı kontrol edin. Gerçekten bu evren üzerinde bulunan bütün semboller size ne anlam ifade ediyor? Sizdeki karşılığı ne? Size neyi çağrıştırıyor? Eğer iyi hissediyorsanız rüyanız sizin için hayırlıdır. Ancak içinizde kötüye gidiş bir hissiyat varsa bilinçaltınızı da kontrol etmenizi öneririm.
Helen Akademi bir şey diyeceksin.
<clears throat> Ben Helen Bayındır. Çok kısa ama açıklayıcı bir video ile sizinle birlikte oldum. Bu videoların devamının çekilmesini istiyorsanız aşağıdaki yorum kısmına istiyoruz diye yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Işıkla ve sevgiyle kalın.